Affedersiniz. Doktora gidiyorsunuz, mukaddeme yapıp yeri ehemmiyetine binaen mukaddeme yapıyorum. Doktora gidiyorsun, içsel hastalığımızı tam teşhis edemediği zaman adam diyor ki gaytanın büyük abdest, küçük abdestini ver, ben bir bakayım neyin var, değil mi? Sen der misin ne yapacaksın onu benim pisliğimi ya? Pisliğin bile seni dışarıya taşıyor. Pislik değil o. Bize göre pis. Senin neredeyse bir yapını temsil ediyor. Su da öyle. Çocuk olan su da karakterini taşıyor. Yani büyük abdest ve küçük abdest seni taşırsa, senin sesin, kokun, siman taşımaz mı? Daha ilerisini söyleyeceğim. Senin ruhundan çıkan şu dalga boyunun ruhsuz olamaz. Tefekkür ederken dimağından çıkan dalga boyu ki cinler görüyor, şeytanlar görüyor, ervah habiseler görüyor. Bunlardan çıkan akılsız olamaz. Aklın eseri akılsız olamaz. Tefekkürün eseri manası cehalet olamaz. Hayattan dışarıya vuran, nasıl ki gayta bensiz olamaz, beni taşıyor. Tefekkür de beni taşıyor. Ruhumdan çıkan ruhsuz olamaz. Hayatımdan çıkan hayatsız olamaz. Dimağımdan çıkan akılsız olamaz vesaire. İşte bunlar bir yerde toplanıyor. Hiç de gitmiyor. Seninkiler de, onunkiler de, onunkiler, onunkiler, hepiniz, hepsi toplanıyor. Benimkiler de. O zatın adı şahs-ı manevi, yani bir şahıstır. Siyanet gibi. Sırf hay ismine mazhar olan Marifi Kerri, Hayat-ı Harrani, Abdülkadir Geylani hayatta olacak ve işin başında olacak ve tasarrufa mezun olacak. Fakat cemaatin şahs-ı manevisinden çıkan haletle meydana gelen bir şahs-ı manevisi cansız olacak. Böyle bir şey olur mu? O sizi takip ediyor. Canlı ve ruhludur. Yalnız değilsiniz. Ona ait bir mukaddeme. Şahs-ı manevi bir araya gelince sanki, peki nasıl anlarız şahs-ı manevi? Benim derslerde şunları çok takip ediyorum, üçünü. Ders yapanlara da tavsiye ediyorum. Yaptığınız dersi bir, dimadaki karşılığını daha önce çalış, onu anlat. Dimadaki karşılığı, enfus karşılığı ve eyleme dönüşmüş hali. Mücerredet bırakma yani. Mücerret bıraktın mı?
Havada kalmasın.
Onu efendim havada kalmasın ya, nasıl, nedir yani?
Havada kalmasın.
Tam da bir şey dedi de iyi bir şey dedi de uygulanabilir nedir yani? Onu güçlendirici ve ona zarar verici fiillerim nedir? Yani onu nasıl güçlendireceğim? Nasıl onu, hangi sebepler ona zarar veriyor? Bir
Kur'an'ın diyor abi her bir kelimesi hayat var ya.
Kur'an'ın her bir kelime hayattar. Risale-i Nur'un her bir kelamı da hayattar. Sen bunu verirken de o şekilde eyleme dönüş şekilde verirsen tatbikatta eyleme gösteriyor.
Aynen. Aynen öyle.
Ama havada kalırsa böyle hani normal bir vaaz gibi şeklinde olursa kesin eyleme dönüşmüyor.
Eyleme dönüşmemiş. Nasıl uygulayacak? Neyin nesidir? Böyle bir şeydir. Peki ben şahs-ı manevi nasıl hissederim? Bak, realiteden bahsediyorum, eylemden bahsedeceğim. Şimdi kendine uygula bakalım. Şahs-ı manevi <clears throat> hissetmen için onu bir örnek veriyorum. Bak hissediyorsun da farkında değilsin. Hepimiz Allah'ı görmüşüz, görüyoruz, derece derecedir ama Allah'ı görmüyoruz diye cehaletimizde örttüğümüz gibi. Bak şahs-ı manevi bak ne yapmış sana. Bir araya gelince, mesela şimdi, bu sıcakta sizi kim tutar buraya? Bir araya gelince sanki düğmeye basılmış gibi hissedersin yakınlığını. Mesela ben sizi hissediyorum, siz de beni hissediyorsunuz. Bak nerelerden gelmişsiniz. Bir tatlılık hissetmiyor musun? Benim ne özelliğim var ki? Ne akrabanızım, ne de bir ticaret yapmışım. Ne bir... Peki niye yakınlık hissediyorsun böyle, sevgi hissediyorsun? O benim şahsımdan sana vurandır. Şahs-ı manevidir o.
Aynı şeyleri seviyoruz diyebilir miyiz abi?
Aynı şeyin işte sevgisinin o onaylıyor. O onaylamazsa sen beni sevemezsin. Mesela gelince birbirimizi sıcak hissetmiyor muyuz? Beni görenler diyorum. Önce herkes öyledir. Hepiniz de, ben de kendimden örnek veriyorum. Beni görenler 3 tane duygu olabilir. Aşırı bir sevgi olur. <clears throat> Şahs-ı manevi onaylıyor. Aşırı bir nefret olabilir. Ya o anda ben aşağılık bir boyutundayım, dalga veriyorum. Veya onu rahatsız eden bir mahlukları var. Üçüncüsü normal bir beşeriyet. O zaman hizmetle alakası yok. Mesela trenlerde vesaire oturduğum zaman bir kısım insana kalkıp gidiyorlar.
Hemen rahatsız oluyor.
Çok rahatsız oluyorlar. Çok acayip. Dalga boyuyor. Oradaki şeytan diyor ki kalk diyor ya, kalk. Biz anlatmıştım. Arabayı tamire koymuş, dolmuşa koymuştum. Arabayı tamire koydum dershanenin. Servise koydum. Dolmuşla gelirken ayaktayım minibüs. Rize sanayisinden merkeze geliyor. Orada Gürcüler de varmış. <clears throat> Dolmuşta. Örnek işte. Ne yapacağım yani kendim? Belki de 20 dakika sürecek. Ağzım durur mu? Bir şey okuyacağım da ya. Ezberimi tekrar edeceğim. Sessiz tabii. Minibüste bağıracak halin yok. Böyle yani. Oturuyor. Anladım. Sinyaller çatışmaya başladı. Benim için Allah'a yemin ederim siz karşımda nasılsanız onlar da benim için öyledir. Bu bardak gibidir şeytan ve ervah habise. Realitedir benim için. Dedim tamam, şimdi burada olay var. Ya o sen ya ben. <laughs> Kadın Gürcü. Ondan sonra minibüs yani Marmaris'te.
Ayaktayım ya. İki defa. Dur.
Okuyup üflemiyorsunuz değil mi?
Yok canım, kendi ezberimi yapıyorum. Şahs-ı manevi işte böyle bir şey. Daha devam et. Üçüncü kez. Kardeşim ne okuyorsun ya? Niye bizi rahatsız ediyorsun? Lütfen bizi rahatsız etme. Aa bu kadar da çok ama falan. Minibüs şoförü de aynadan bakıyor. Hiçbir şey. Dedi ki arkada beyefendi bir şey mi? Dedim ya ben ki hanımefendi rahatsız mı ettim seni? Ya okuma kardeşim ya. Arkadaşlar duydunuz mu dedim. Şoför dedi ki ben bir şey duymadım, ne okudu dedi. Sen niye rahatsız oldun dedi. Ya ne bileyim dedi, bu adam arabaya bindikten sonra vücudumda ateş başladı diyor. Gittikçe sıkılıyorum dedi ya. Ondan sonra ki ne oldu ne oldu diyor.
Çatışıyor tabii.
Ya bir şey okuyordur bu diyor. İnan. <laughs> Şoför bakıyor. Şoför meğer sıkıntısı var, böyle bir adam gördü şimdi. Ya onun bilmesi diyor falan derken şoför bey diyor artık dayanamadı biraz. Sessiz, git ses yapma, okumadım. 50 metre 100 metre gitti. Tekrar Velillahi cunudu semavati vel ardı ve kânallahu azîzen hakîmâ ilahir. Fetih okuyordum, iyi hatırlıyorum. Allah. Şoför bey diye sağa çek, çek. Ben de gelmiyorum daha diye pat diyeni verdi. Şahs-ı manevi anlatmak için realiteden bahsediyor. Hasbunallah dedim. Herkes gülüştü. Dedi ki şoför otur oraya. Olmaz dedim, oturamam. Niye dedim, o orada özelliği var orada. Ondan sonra ne anlar sıcaklıktan? Timsali sureti kalmış ne demek? Orada kadın duruyor. Şeriat ona hükmetmiş.
10 dakika.
Kadının kalktığı yere hemen oturmayınız.
5-10 dakika.
Tabii o orada değişmesi lazım. Ya orada muamele olması lazım dezenfekte veya ya Allah Allah dedi, hakikaten antik adammışsın dedi. <laughs> Otur. Sonra birisi tamam ben şey yapayım dedi. Arkadan birisi geldi. Erkek oraya oturdu. Ondan sonra takip ediyor adam. Arkada başladı. Aldım sazı elime, anlatmaya başladık tabii. Biz bahane arayız. Şimdi burada ineceğim ben dedim. Belirli yere gel. Şoför dedi hayır inemezsin dedi. Kardeşim dedim benim buraya. Kardeşim lütfen Allah rızası için dedi sana seninle işim var dedi. Dedim aldık çaktık vallahi. Dedim bak hayal ettiğim bir şey değilim ben. Tamam mı? Öyle bir şey. Ben öyle bir şey değil. <laughs> Minibüsten kimse inmiyor. <laughs> Durağa geldiler. Kardeşim sen kimsin dedi.
Ben kimim anlatayım. Ondan sonra anlattım. Ha şimdi nereye getiriyorum? Neydi arkadaşlar ben? Ne bağ oldu, ne itme oldu? Onu iten seni çekendir. Şahs-ı manevi böyledir işte. Bu şahs-ı manevi. Kur'an'ın şahs-ı manevisiydi o. Şahs-ı manevi. Yalnız değilsiniz hiçbir yerde. Hiçbir yerde yalnız değilsin. Sunuat, tuluat, işaret geliyor. Yalnız mısın? Gece bile yalnız değilsin. Benim simamda, sevdiğim bir simada seni gelip irşad ediyorlar. Yapma, deme diyor. Demiyorlar mı? Girmiyorlar mı senin rüyana? Geçen işte size anlatıyordum sıkıntının bir çaresini. Rüyamda baktım bir abi ders yapıyor. Birisi soru soruyor. Benim soracağım soruyu o soruyor. Benim soracağım soruyu o soruyor. Ondan sonra cemaate dedim vallahi bu akşam rüya gördüm size anlattım. 4 madde sıkıntının giderilmesine ait. Meğer 5 tane varmış. Onu da dedim dediler bana benim kafam çalışmadı. Hakikaten benim kafam çalışmadı ama benim bir özelliğim var. Tuttu mu bırakmam. Kafam öyle çalışan bir adam değilim. Ama teslimim. Bu demiş bitmiş benim için. Bitti. Şimdi şahs-ı manevi böyle hissedersiniz. Budur yani. Sıcaklık hissediyor muyuz birbirimize? Budur. İstersen görünmedikleri, görüşülmedikleri halde. Bir kuvve-i kutsiye gibi senin imdadına yetişiyor. Ya Resulallah imdat, Ustad himmet demiyor muyuz? Allah da böyle. Ama takip cihazın açık olacak. GPS'in, navigasyonun açık olacak. Tak sinyal alacaksın. Vallahi billahi böyle. Ya oruç tutardım yoksa yalan değil. Aynı benim için realitedir bu. Tak tak geliyorlar. Ona geldiklerinin en büyük delil. Bu ciddi bir ihtiyacındı bu ders. Bu dersin sana şu anda olması takip edildiğini gösteriyor senin. Bak seni onaylıyor ve inşa ediyor bu ders. Daha yerler okuyacağım. Çalışarak geldim karşınıza. Bir eğer gelince sanki düğme basılmış gibi hissedersin birbirimizi. Başka örnekler vereceğim. Hem içinde mükemmel ve müthiş güven duygusunu hissettirir sana. Şahs-ı manevi. Öyle bir cemaata mensubum ben bir yere aitim. Aidat duygusunu verir şahs-ı manevi. Ne mutlu sana. Yani ben kimsin sen dedikleri zaman ben falancayım. Falan yerdenim. Bana mahkeme hakim sordu. Sen nurcu musun? Elhamdülillah yani. En büyük efradın, en küçük efradındanım tabii. En küçük efradındanım. Yani bir yere ait olduğunun şuuru var ya. Ben Allah'ın kuluyum ya. Allah Allah bu ne demek ya? Diyebilmek yani. Allah'ınla gurur duymak, Allah'ınla zevk almak, Allah ile iftihar etmek.
Böyle bir devam bunları tefekkür ede ede, tezekkür ederek, tefekkür ederek sende bu gelişiyor. Bu dersler böyle. Su yumuşaktır, kaya serttir. Vura vura kayayı oyduğu gibi. Bu dersler tezekkür ederek insanda bu kabiliyet gelişiyor. Sonra yalnızlık vahşetinden ünsiyet haletine dönüştürür. Ustad'da da var. Hemen geldiler diyor. İhtar ettiler diyor. Gece bastılar diyor usta. Askeriyedeki neferleri bağlayan manevi bir ruh gibi şahs-ı manevi. Rahat diyorsun, 100 kişi rahat yapıyor. Bir rahat bile demiyorsun. Bir düdük götürüyorsun, herkes içtimaya geçiyor. Kardeş düdük mü tuttu bunu? Şahs-ı manevinin simgeselliğidir o. Şahs-ı manevi hükmediyor. Niye düdükleyeceğim? Ben burada 10 defa düdük çalayım. Peki bir nefer çalsa herkes içtima olur mu? Olmaz. Çünkü şahs-ı manevinin şifresi o komutana verilmiş. Hepsine mesaj böyle, GPS bırakmış. O çalarsa buradasın. Yani şahs-ı manevi nasıl işlev yapıyor, nasıl eyleme dönüştürüyor diye göstermeye çalışıyor. Veya hepinizin Risale okuyan insanlarsınız. 3 aylarında ve bu gecelerde, yani ders gecelerinde havayı tesmim eden buharat-ı muzahrefe gibi. Hava nasıl bozulur? Mesela bakın şu atmosfere bak şuraya. Yatak odandaki atmosfer benziyor mu buna? Ve yatak odanla salondaki hava farklı değil mi? Tuvalet farklı değil mi? Yani şu anda senin evine benziyor mu burasının havası? İşte bu şahs-ı manevi cisimleşmiş. Ruhani böyle seni okşar. Hani bazen diyorsun ya, ulan şu adama bak ya, vallahi gözü engerek yılanı gibi sokuyor ya. Ulan şu adam beni rahatsız ediyor ya. Dalgası rahatsız ediyor. Ha? Şahs-ı manevi. İşte Kastamonu 66'da insanların düşüncelerinden, kalplerinden çıkan dalga boyu maddi havayı bozar diyor. Buharat-ı muzahrefe. Dolayısıyla herkes oradan hisse alır veya havayı düzeltir.
Derecesine nispeten diyor. Derecesine nispeten.
Derecesi nispetinde. Ondan istifade tefeyyüz edersin. Feyiz alırsın. Acayip bir şey ya. Arkadaşlar bunları şeyde söylüyor, muhakematta diyor ki mecazı, saratı mecazı hamletmek cehalete kuvvet verir. Mesela bu dersleri mecazdır diyor. Ne mecazı kardeşim? Realitesi var. Şahıstır bu. <clears throat> O şahsın manevi temsil eden o ferdiyet ve gavsiyet makamına aittir. Ferdiyet ve gavsiyet makamıdır o şahıs.
Ferdiyet nedir? Noktayı istinattır. Onun simgeselliği. Ehadiyetin onda tezahürüdür. Allahu ehad yani. Gavsiyet ise o şahs-ı manevinden bize nokta istimdat verir. Yani bir tanesi dayanma noktası böyle bak. Bak bak arkam olduğu için yaslanıyorum ama boşluk olsa yapamam bu cesareti. Yani nokta istinat Allah'a iman. Nokta istimdat fıtratın isteğini cevap veren ahirete iman. BK istiyorum, ahiret cevap veriyor. Bende var diyor, merak etme. Burası misafir kardeşim burası. Vatan aslı değil ki burası. Onun için rahatsızız. Sen başkasının evinde yatağında, yastığında rahat edebiliyor musun? Niye edemiyorsun? Misafir. Dünyada böyle kardeşim. Burada rahat arama. Rahatını ararsan rahatını bozarsın. Olmayacak bir şeyi olmayacak yerde aramak, olmayan kara kedi karanlık odada aramak gibi bir şey yani. Çünkü niye rahatsızız? Burası bizim değil ki yani. Vatan aslı değil ki. Vatanı sıkma, oturma yeri. Buraya gelmişiz. Ha dişini sık, zaten yakında vefat edeceksin yani. Aslı vatana döneceksin. Merak etme, her şey bitecek yakında. İnsanlara birbirini sirayet, insiba ve inikas ediyor şahs-ı manevi. Allah Resulü'nde vardı, bizde de herkeste var. İnikas, insiba ve sirayet. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam görüldüğü zaman hep Risale'deki kelimeleri topladım. Hulasa ettim. Çok yeri açmam gerekirken kelimeleri topladım. Ne yapmış? Bir kademde zahirden hemen hakikate geçerdi. Onu gören. Onu gören. Bak bunda da sirayet var. Sirayet. Ulan çiçek sirayet ediyor da bana. Şahs-ı manevisini hissettiriyor da sen bana hissettirmeyecek misin? Ha bak örnek olsun bir bize. Evinizde bir tane bulundurun bak arkadaş olsun. Severim ben bunu. Çok antikadır bak. Hem sirayettir hem insibadır ve inikası var bunda. Bak.
İnsiba ile inikasın farkı ne ya bu?
Nasıl?
İnikasla insiba farkı ne?
İnikas karşıyı gösteriyor. İnsiba işte onunla bu inşa eden seni. Boyalanmışsın. Seni yapılandırdı. Şöyle diyeyim. Bazı dersler var. Seni gelir içeride tamir eder. Bazı dersler var. Alır buraya koyar. Burada tamir eder ruhunu. Tekrar sana koyar. Tuhaf şeyler oluyor. Arkadaşlar burası mı zannediyorsunuz?
Yani bir odun düşünün, odun. İki zıt şeyin dışa vuruşu, duman ve nur. Peki, odun dünyadır. Dumandan kasıt cehennemdir. Nurdan kasıt cennettir. İki zıttın kendisini odun olarak gösteriyor. Dünya şimdi dünya mıdır? Tenteneli bir perdedir ahiret üzerine. Hafif bir yakarsan, hafif tentenelidir ama düz bir perde de değil. Düz bir perde değil. Tül perde gibidir. Hemen ahirettir. Ahiret, dünya neredeyse ahiret oradadır. Yani odun neredeyse nur oradadır. Bir yerde değil yani. Yaktığın zaman o kadar. Buzun neresinde su varsa dünyanın orasında ahiret var. Ama kendisini buz olarak gösteriyor. Kör olası cehalet bizi hep uzaklaştırdı.
Çok ince bir çizgi var abi.
Çok açık. Mesnevi'de diyor. Çok açık. İlimle cehalet, mülkle melekut.
Mülk melekut.
Ne kadar şey, ne kadar mesafe. Acayip bir şey ya. Risale-i Nur bambaşka ya. <laughs> Diyorum ki okumayı deli eder ya. Dünyanın delisini edersin ama ahiretin akıllısı olursun. Ya bambaşka okuyacağım bak şaşıracaksın. Sonra toparladım. Takip cihazı veya GPS veya navigasyon gibi iman ve şahs-ı manevi seni takip ediyor. Beşerin yaptığı bir cep telefonu GPS'le, sinyalle takip ediliyor. Konuştuklarını dinleniliyor öteki tarafta, öyle değil mi? Aynen bunun gibi navigasyon, mesela tek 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 Ankara diyorsun, Polatlı'dan Ankara'ya. Senin için Ankara gelecek değil mi? Gideceksin ha bir saat sonra. Senin için gelecektir. Navigasyon için hazırdır. Sana ta orayı gösteriyor. İşte sendeki şahs-ı manevinin GPS'i veya hidayetin sendeki karşılığı onaylanmış şekli imandır. Hidayet Allah canibidir. İman ise onu onaylayan insanda ortaya çıkan imandır. Yani güneş haşa misal, şems-i ezeli Allah desek, ziya, imanın ziyası, ziya hidayettir. Perdeyi açıp içeriye nur gelirse imandır. Allah'ın hidayeti sende onaylanırsa iman nuru gözükür. İşte sadakatın olursa Risale-i Nur'da aynen bunun gibi sende şahs-ı manevi tak ortaya çıkar. Yalnız değilsin, ne olur buna inan. Hiçbir şekilde olmamıştın ki bundan sonra olacaksın. Yalnızlık buradadır. Karanlık buradadır. Buradadır. Karanlık yoktur hariçte. Vücut haricisi yoktur. Karanlık dimağa ait bir özelliktir. Vehim üretiyor. Zulmet ise kalbe ait bir sıfat. Başka? Seni bazen ilhamlarla, bazen fiillerle, bazen de rüyalarla desteklenmiyor musun? Şahs-ı manevidir işte.